Fenerbahçe transfer haberi, Szymański için sıraya girdiler. yedi sekiz takım. Hareketli bir yaz transfer dönemi geçiren Fenerbahçe, bu sezon kadrosuna kattığı yıldızlarla dikkatleri üzerine çekti. Sarı lacivertlilerin en çok konuşulan transferlerinden biri de Sebastian Szymański oldu. Kanarya, Dinamo Moskova forması giyen Polonyalı futbolcuyla dört yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçe, Szymański transferi için Rus ekibine dört sene içinde dokuz milyon yedi yüz elli bin euro bonservis bedeli ödeyecek. FIFA talimatları gereği doğacak dayanışma katkı bedelleri de Fenerbahçe tarafından karşılanacak. Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra performansıyla göz kamaştıran Sebastian Szymański için spekülasyonlar her geçen gün artıyor. Polonya'nın Faroe Adaları ile oynadığı Euro iki bin yirmi dört eleme grubu maçını Avrupa'dan yedi sekiz kulübün takip ettiği iddia ediliyor. Liverpool Teknik Direktörü Jürgen Klopp'un Szymański'ye ilgisi bilinirken, Polonyalı yıldızla ilgilenen kulüplerin sayısının her geçen gün arttığı ifade ediliyor. Takvim'in haberine göre, Faroe Adaları Polonya maçını içlerinde Liverpool, Leipzig ve Napoli'nin de yer aldığı birçok Avrupa kulübünün takip ettiği ve Sebastian Szymański ile ilgili notlar tuttukları belirtildi. Ancak Fenerbahçe kulübüne ulaşmış resmi teklif olmadığı gibi Sarı lacivertli kurmayların Szymański'nin menajeriyle görüşerek hiçbir kulüple transfer görüşmesinin yapılmamasının istendiği de gelen haberler arasında. Fenerbahçe yönetiminin Szymański'nin transfer dosyasını sezonun bitimiyle birlikte açması ihtimaller arasında. Ancak Avrupa kulüplerinin Polonyalı yıldızı takipleri gerek Fenerbahçe formasıyla gerekse de Polonya milli takımında devam etmesi bekleniyor. Sebastian Szymański bu sezon Fenerbahçe formasıyla on altı maça çıktı. Polonyalı yıldız, sekiz gol ve dört asistlik bir performans sergiledi. Szymański'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. yirmi dört yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro.